Ve bu fonksiyonlara x eşittir a ve x eşittir eksi a absisli noktalarla çizilen teğet doğruları verilmiştir. Merhaba arkadaşlar, ben Ersan Odak. Anlık değişim oranı ve türev konusunun on beşinci hedef sorusuna bakalım. Aşağıda fx'in grafiği ve fx'in y eksenine göre simetri olan f bir x, orijine göre simetri olan f iki x, x eksenine göre simetri olan f üç x fonksiyonlarına ait grafikler ve bu fonksiyonlara x eşittir a ve x eşittir eksi a absisli noktalarla çizilen teğet doğruları verilmiştir. Çizilen teğetlerin sınırladığı alan on sekiz çarpı f iki türevi eksi a olduğuna göre fx fonksiyonuna x eşittir a absisli noktada çizilen, yani şu teğetin a'nın her değeri için aşağıdakilerden hangisine eşit olduğunu sormuş arkadaşlar. Bu teğetin denklemini arıyoruz. Bunun için öncelikle şu alanı kullanalım. Bundan da şu şekilde yararlanacağız. Bizden istenen alan şurasıdır arkadaşlar. Şu eşkenar dörtgenden bahsediyoruz. Neden eşkenar dörtgen? Çünkü biz simetri alarak bu alanı oluşturduğumuz için D teğetlerinin bunlar tamamen eşit uzunluklara sahip bir eşkenar dörtgendir. Eşit uzunluklara sahip olmayan bir eşkenar dörtgen yoktur zaten. Şu alanı da şu şekilde buluruz arkadaşlar. Bu bir eşkenar dörtgen ise köşegenlerinin çarpımının yarısıdır buranın alanı. O zaman şuraya biz şöyle diyelim. Şuraya M, şuraya N dersek arkadaşlar, şu uzunluklara yani. Bu alan iki M çarpı iki N bölü iki olacaktır. Yani alanımız iki çarpı M çarpı N olacaktır. Bizim bu eşkenar dörtgen dediğimiz alan. Aynı zamanda bize bu alan şu şekilde de verilmiş. Bunu da yazalım. Eşittir on sekiz çarpı f ikinin türevi eksi a. Bu da nedir arkadaşlar? Şu kısım f iki türev eksi a. Bu fonksiyonun x eşittir a noktasına çizilen teğetinin eğimidir. Yani m d iki diyelim buna da. Bunu da şuradan yine bulabiliriz arkadaşlar. Bu doğrunun eğimini arıyoruz. Şu şekilde yapabiliriz. Buraya biz n demiş. Buraya da m demişiz. O halde bunun eğimi n bölü m olacaktır buradan. Yani bu eşittir n bölü m'ye arkadaşlar. O halde f ikinin eksi a'daki türevi n bölü m'ye eşit ise arkadaşlar bizim ifademiz on sekiz çarpı n bölü m'ye eşittir. Bu iki ifadeyi eşitleyip kullanalım. iki m n eşittir on sekiz çarpı n bölü m. N'ler sadeleşir. Buradan iki ile on sekiz sadeleşir. dokuz kalır. M kare eşittir dokuz. Buradan m uzunluğu üç bulunur arkadaşlar. Bizden istenen arkadaşlar fx fonksiyonuna x eşittir a apsisi noktada çizilen teğetin denklemi olduğu için biz bu e, teğetin denklemini arıyoruz. Bu doğrunun denklemi px artı k gibi bir denklem ise p burada f türev a'ya eşittir arkadaşlar. Artı k. K için ise arkadaşlar şunu kullanabiliriz. Şu üçgende şuraya çizecek olursak bu uzunluğumuz n, bu uzunluğumuz m'dir. Eğimimiz ise arkadaşlar n bölü m f türev a'ya eşittir. Çünkü bu teğetimizin eğimi fx fonksiyonunun a apsisi noktada çizilen teğetin eğimidir. Buradan m'yi de üç bulmuştuk. N yerine üç çarpı f türev a yazabiliriz. Yani bizim denklemimiz arkadaşlar f türev ax artı üç tane f türev a olacaktır. Bunu da düzenleyecek olursak f türev a parantezinde x artı üç olacaktır. Yani cevabımız bu olacaktır. O da D seçeneğinde vardır arkadaşlar. Yine orijinal bir soru çözdük arkadaşlar. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hedef soruda görüşmek üzere.